Setenay bitti bitti.
Ben bakamayacağım. Bunu nasıl atlatacak?
Gelinin yengesinden bir zarf. Ne koydun kız içine? Bir de 20 lira çıkıyormuş ha. <laughs> Damadın komşusundan 200 lira. Ev alma komşu al diye boşuna dememişler ama değil mi?
Setenay'ın tansiyon gitmeye başladı. Ben söyleyeyim, dikkat edin yani. Hazırlıklı olalım yani. Düşebilir kız.
Gelinin teyzesinden altın bir burma bilezik.
Yani müdahale etmeli miyiz? Edemeyiz artık, çok geç.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz sevgili konuklar. Hoşça kalın.
Sağ ol canım ya.
Ben bugün utancımdan ölmediysem bir daha da ölmem.
Abla niye öyle?
Ya hayatım boş ver. Alacağımız arabayı düşün ha.
Ver ben alayım onları. Kaybeder şimdi o.
Ya böyle bir şey olmamış gibi davranırız sonra yani. Hiç konusunu açmayız yani.
Yani birlikte atlatabiliriz bence.
Evet Evet yani.
Hallederiz.
Hah, nikah memuru da geldi.
Ne işin var senin burada? Niye geldin?
Ay Güneş, şunun güzelliğine bak ya.
Of. Çok garip ya. Gidiyor resmen Setenay'ımız.
Aman. Abartmayın ya. Alt tarafı hukuki bir sözleşme.
Değil. Biliyorsun sen de. Değil.
Alabilir miyim? Aa. Niye veriyormuşum sana? Biz bu düğünü borçla yaptık, takılarla ödeyeceğiz. Öyle anlaştık.
Hayır efendim, hiç öyle anlaşmadık. Bu takılar çocukların, boş boşuna terbiyesizlik yapma, ver şu keseyi.
Terbiyesiz sensin. Nişanı bile beleşe getirip evde yaptınız. Takılara taktılar şimdi de ya.
Ne oluyor ya?
Ay rezil olacağız.
Kavga mı ediyor bunlar gerçekten?
Düğünde takılanlar gelinin hakkı, hiç boş boşuna çirkefleşmeyin. Cankurt bir şey söyler misin Allah aşkına?
Bakın Birsen Hanım, olur mu öyle şey? Bu altınlar bu çocuklar evlenirken yardım diye.
Bir dakika, bir dakika ya. Siz niye hanıma yükleniyorsunuz ki? Biz oğlanla anlaştık.
Tabii düğün borçlarına gidecek onlar. Kendi boğazımıza mı gidecek sanki?
Tamam bırak.
Oğlum bize hırsız diyorlar, duyuyor musun? Ha?
Kimse benim karıma hırsız diyemez.
Asıl kimse benim karıma aynı şeyi söyleyemez.
O ne demek ya? Ağzınızdan çıkın kulağınız duysun.
Ben hiç öyle çirkin bir kelime kullanmadım Emre. Ama tabii kendi öyle kendine yakıştırdıysa orasını bilemeyeceğim.
Annem öyle laflar kullanmaz bir kere, tamam mı?
Kızım, karım dedi diyorsa demiştir.
Demedim.
Yoksa siz mi alacaktınız altınları teyze?
Aha, ay bak işte anasına bak kızını al dedikleri.
Fikret anne, kalbini kıracağım ama.
Bir dakika ya, kim kimin kalbini kırıyor ya? Ha? Ben senin kalbini kırarım Emre. Senin kalbini kırarım, terk ederim burada. Kendine gel. Hem sen de bırak anne ya bu altınları, bırak onlar da kalsın.
Ay tabii ki bırakmayacağım Setenay. Yani asalet başka şey, enayilik başka. Senin hakkın bunlar.
O zaman elinizi cebinize atıp salon parasını ödeyiverin.
Cankurt. Ay bir şey de.
Emre, annene bir şey der misin?
Demiyorum. Senin annen ne kadar değerliyse benimki de o kadar değerli.
Ya Emre sen ne diyorsun ya? Biz sana kardeşimizi böyle mi teslim ettik? Kızı düğünde bu hale getir diye mi ya?
Melike tamam ya.
Ne tamamı?
Bebeğim yangına körükle gitmeyelim.
Hayır özür dileyecek ama yani.
Evet, tamam onu konuşuruz. Setenay tatlım bence burası şu an gereksiz, gergin bir ortam. O yüzden biz gel daha sakin bir yere geçelim.
Ya ne sakin yere geçeceğiz ya? Annemden özür dileyecek.
Tamam çözeriz. Emre diler misin?
Ben niye diliyorum ya? Sen dile.
Ver bize bakayım bana.
Setenay bir dur konuşalım ne olur.
Konuşması bitti diyorum ben.
Aşkım lütfen.
Böyle bir şey görmedim. Setenay tamam atla bizim arabaya hadi. Hadi bebeğim hadi.
Hadi hadi.